Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi baktığımızda ilk gün Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan. Arkadaşlar bu bir gezi yazısıdır öncelikle. Şimdi burada aslında kısacası gezi yazısının özelliğini sormuş bana. Gözlem ve izlenimlere yer verilmiştir. Betimlemeler, gözlem. Gözlem ve izlenim deyince aklımıza neyin gelmesi gerekiyor? Betimleme, bu doğru. Öğretici bir metinden alınmıştır. Gezi yazıları aynı zamanda öğretici metinlerdir. Çünkü bana o gezilen, görülen yer hakkında bilgi verilir. Nitelemelere yer verilmiştir. Niteleme için arkadaşlar nasıl sorusunu sormanızı istiyorum. Nasıl sorusunu sorduğunuzda ve yanıt alabiliyorsanız orada mutlaka nitelemelere yer verilmiştir diyoruz. Mesela harikulade Macar yemekleri. Nasıl Macar yemekleri? Kolay kolay yemek seçemezsiniz. Nasıl? Örnek veriyorum. Başka? Bunu bu şekilde bilebilirsiniz. Yani mutlaka nasıl sorusunu sorunuz. Tamam mı? Bu da tamam. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Birinci kişili anlatım var mı? Şimdi vardık diyor. Biz vardık. Eğer anlatan kişisi biz kişisi ise ya da ben kişisi ise biz buna birinci kişili anlatım diyoruz. Amaç okuru olay içinde yaşatmaktır. Hayır, bir olaydan ziyade bir hareketsizlik var, durağanlık var, bilgi verme var. Olay içinde yaşatmak, olayın içine çekmek dersek yanlış olur. Gezi yazılarında böyle bir olay zaten söz konusu değil. Cevabım E. Gezi yazısından alınan bu parça aşağıdaki sanatçılardan hangisine aittir? Öncelikle bu bir gezi yazısıdır. Bunu unutmayın. Gezi yazısı görsellerle de destekleniyor. Gördüğünüz gibi burada bir görsel var. İlk gün Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan. Bu bir bilgi sorusu. Şurada gördüğünüz sanatçıların evet gezi yazıları var. Ama baktığımızda Falih Rıfkı Atay, Azra Erhat, e, Ahmet Haşim, Cenap Şahabettin değil, Melih Cevdet Anday'a aittir. Bir bilgi sorusu olmuş. Cevabım Denizli. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Önce şıkları okuyoruz, sonra metni okuyacağız. İsfahan'ın bir dönemde en büyük şehir olduğu, söz konusu şehrin İran'a ait olduğu, bazı tarihçilerin gerçekleri yansıtmadığı, dikilen gökdelenlerin İran aydınlarınca boş, hoş karşılanmadığı, Orta Doğu'daki tarihi şehirlerin müşterek problemi olduğu diyor sevgili arkadaşlar. Bakalım. Bir zamanlar Şark'ın en büyük şehriydi. Şark'ın en büyük şehriydi ifadesinden zaten Adana şıkkını eler miyiz buradan? Adana şıkkını eliyoruz. Tamam. Ee, kuşkusuz bu büyüklüğü Orta Çağ'ın teknik imkanları içinde tasavvur etmek lazım. Bazı tarihçilerin özellikle de Hanlıların bin iki yüz ellideki Moğol istilasından önceki İsfahan'ın nüfusunun bir milyon olarak göstermeleri tam bir ölçüsüzlük.
Aynı ölçüsüzlüğü İstanbul ve Bağdat için de yaparlar. E, o zaman bazı tarihçiler ölçüsüz davrandıysa onun ge- e, gerçekliğinden şüphe duymamız gerekiyor. Yani bazı tarihçilerin gerçekliği yansıtmadığı buradan C şıkkına gidebiliriz arkadaşlar. Tamam, bir milyonluk halkın yiyeceği hangi araçla gelecek? O kadar kişinin günlük kanalizasyona yığdığı hangi suyla temizlenecek? Hesaplayan yok. Şurası açık. İsfahan güzeldi ve her zaman güzel, sakinleri de Allah yoldan çıkarmasın. Her zaman şehirliydi. Bugün de öyle. Nitekim bir ara şehrin ortasına iş bilir belediyecilerin para kazanırız da hem de şan olur deyu dikmeye çalıştığı, gerçi bizimkilerle kıyaslanamaz gökdelenler UNESCO ve İran aydınlarının tepkisini çekti. Yani İran aydınlarınca hoş karşılanmadı. Şu ifade beni Denizli şıkkına götürür. Orta Doğu'nun tarihi kentlerinin ortak bir sorunu var. Eski şehirler, e, yani tarih dokunun en önemli kesimi barındıran merkez hızla gecekondulaşıyor. Müşterek, yani gecekondudan müşterek oluyor. E, ya eski şehirler fakirleşmiş ya da göçmenler burayı istila etmiş, ya binalar zamanın ihmaliyle çöküyor ya da şehirlerde bu yeni gelenlerin cebi biraz para gördükçe binaların üstüne brik, e, briket kat çıkılıyor. Şu ifade beni E şıkkına götürür arkadaşlar. Söz konusu şehrin İran'a ait olduğu, bununla ilgili bir şey yok. Cevabım B. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yer almamıştır diyor. Şimdi bakalım. Şimdi kuşkusuz ya da şarkın en büyük şehriydi ifadesi bir nedir? Bir karşılaştırmadır buradaki n'den dolayı E şıkkını eleriz. E aynı zamanda öznel yargı mıdır? Evet. Yani kişisel bir yargıdır. Tamam. Niteleme olabilmesi için nasıl sorusunu sormamız gerekiyor arkadaşlar. Büyük şehir, nasıl şehir? Büyük şehir. Bakın bu da var aslında. Önemli kesim, nasıl kesim? Önemli kesim. Eski sakinler, nasıl sakinler? Eski sakinler, eski şehirler. Gördüğünüz gibi bir sürü var hem de. E, niteleme de var. Bana açıklama yaptı mı? İsfahan hakkında bilgi verdi arkadaşlar. Bilgi verdiği için açıklama olduğunu da söyleyebiliriz. Örnekleme yoktur. Cevabımız A şıkkı olur.